Adana'da askeri araç kaza yaptı. İki asker şehit oldu, üç asker yaralandı. Kaza saat on beş otuz sıralarında Kozan ilçesi, Kozan-Adana Karayolu Mansurlu Kavşağı'nda meydana geldi. Kozan İlçe Jandarma Komutanlığı'na ait sıfır bir J A sıfır seksen bir plakalı minibüste sürücüsü öğrenilemeyen sıfır bir J B beş yüz beş plakalı otomobil kavşakta çarpıştı. Kazada göreve giden minibüsteki iki asker şehit olurken, üç asker de yaralandı. Yaralılar, Kozan Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedaviye alındı. Kazanın ardından otomobil sürücüsü gözaltına alındı. Vali Elban, sürücü kırmızı ışık ihlali yapmış. Adana'nın Kozan ilçesinde jandarma minibüsüyle otomobilin çarpıştığı, iki askerin şehit olduğu, üç askerin ise yaralandığı kaza sonrası Adana Valisi Süleyman Elban ilçeye gitti. Yaralı askerleri hastanede ziyaret eden Elban, çıkışta kaza hakkında bilgi verdi. Kazanın Kozan çıkışında meydana geldiğini söyleyen Elban, bugün on beş otuz sıralarında Kozan çıkışında kırmızı ışık ihlalinde bulunan bir otomobil, seyir halindeki jandarma aracımıza çarpıyor. Jandarma aracımız yaklaşık yüz metre takla atarak sürükleniyor. İçinde bulunan beş personelimizden iki arkadaşımız olay yerinde şehit oldu. Bir yaralının durumu ağır. Hastanede tedavileri devam ediyor, dedi. Öte yandan, gözaltına alınan Mustafa Ç'nin sorgusunun sürdüğü öğrenildi. Acı haber aileye ulaştı. Adana'nın Kozan ilçesinde, jandarma minibüsüyle otomobilin çarpıştığı kazada şehit olan jandarma uzman çavuş Yusuf Avan'ın Osmaniye'deki baba evine acı haber ulaştı. Askeri yetkilerin acı haberi verdiği şehidin ailesine sağlık ekipleri eşlik etti. Düziçi ilçesi Uzunbanı mahallesindeki şehit evine Türk bayrağı asıldı. Şehidin evli ve bir çocuk babası olduğu öğrenildi.